Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta EggWars oynuyoruz. EggWars'ın ilk bölümüyle sizlerle beraberiz. Ve Umut. Seya.
Evet ben aleykümselam.
Seya. Ana kanka, ben de şu zayıflık iksiri falan kaldı lan hep elimde. Yanlış şey yaptım.
Yok.
Oh yeah.
Ben direkt ortaya.
Kendime bastım. Adama da bastım. Bekle dur.
Ben direkt ortaya.
Lol. Lol yazdım bir de ya. Adam uyuz oldu iyice. Aga hemen
Ben ortaya gidiyorum direkt.
ben şu yumurtayı kapayıp öleceğim.
Neden?
Kendime bilerek böyle adamın gıcıklık olsun diye adam yanımdayken şey bastım. Zayıflık.
Ne?
Slowness bastım.
Güzel. Aferin.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Hastayım bu arada arkadaşlar.
Geçmiş olsun.
Evet.
Eyvallah. Le atladım. Kanka kontrole alışamadım ha. Hala F5'e basmaya çalışıyorum. Ve bu arada F5 yerine F yaptım. Onu diyorum yani.
Evet ben anladım zaten de izleyiciler anlayamayabilir. Sonuçta senin F yaptığını bilmiyorlar.
İki tane şeyde iki level bastım. Aga.
Ben Diamond'ı yüksel açtım.
Ne haber kanka?
Nasıl yani, iyi işte. Ne yapacağım? Normal devam ediyorum. Ne yapayım yani? Bir şey söyleyemedim ki, ne bileyim.
<laughs>
Öyle. Bir anda ne haber deyince şaşırdım. Tam beri konuşuyoruz zaten. Hadi bak. Hayır. Bonus yedim.
Aa, blue geliyor, blue geliyor aga. Aga blue geliyor. Geri dön.
O 9 diamond vardı.
9 diamond mı? Oh shit fuck.
Evet, diamond yükseltti. Fuck your bitch.
<laughs> Fuck girl.
Fuck dedim ben. Fuck demedim.
Fuck.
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 Oh yeah.
Oh he. Oh he.
Tamam.
Ka oh he.
Abartmayalım.
Oh. <laughs> Peki kanka 4 diamond attım. Yere attım onları. Hop. Lol.
Mal sen ne yapıyorsun? Geri zekalı.
Bana mı diyor?
Hayır lan mavi adama diyorum.
Para it.
Boş elle adamların yumurtasının üstüne sıçtım. Açlıktan koşamıyorum aga. Abi neyle vurdu sen bana? O adam bana neyle vurdu ya?
Ne? Evet, Türkçe kaç?
Ne?
Türkçen kaç?
Kanka ne bileyim.
Neyle vurdu bana? Ay neyle vurdu bana?
<laughs> Vurdu. Kanka hani böyle Türkçe yeni öğrenen şey, yabancılar olur ya.
Türkçe o. Sen ne diyor? Ben anlamıyorum Türkçe.
<laughs> Lan ya. Ya oğlum şey shop'u açıyorum. Abi bayağı troll oldu bu bölüm ha. Bak hep yavaşlık yavaşlık bastım adamları. Ye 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 ye.
İki diye lazım. İki diye abla, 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 abla.
Kanka diye kaç level?
Bir.
Allah'ım 4 tane diye attım orada yere, sen anladın mı onları?
Hayır ben hiçbir şey görmedim yani.
You are stupid or stupid.
Sana.
You are stupid or stupid.
I can speak English.
Abi cevaba bak, I can speak English. Aa amına koydum lo. Abi adamlar bana değmiyor, korkudan düşüyor bildiğin ya.
Aa, gemi gelmiş, korkmalıyım.
<laughs> Kanka kanka al şunları, al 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 al.
Gitmeliyim.
Hemen 2 3 2 bas.
İki yaptım zaten.
Ha 3 yapalım.
Bana ne? Sen yapıyorsun. Ben set yapacağım kendime.
Ölo.
Sen oğlum ya. Kılıç yapmışsın zaten. Neyini?
Abi şuraya bak. İki kişi. Abi yarım kalp.
Beyze dön.
Ve yemeğim yok. Açlık da var. Abi lag girdi.
Blue'yu her neyse konuşmayayım.
Abi bu ne? Yellow yumurtası nasıl var? La yellow yumurtasını kırmadım mı ben oğlum?
Hayır. Ben Blue'yu kırmış.
Abi yumurtaları yok.
Vardır vardır sen göresin.
Aga yok. Bana lag girdi ha.
Var.
Büyük ihtimalle. Bakayım.
<laughs>
Aa sen kafanı... Abi vallahi yok. Gelsene bir yanıma.
Sen orada Blue'ların base'desin sen.
Al. Oğlum ben ne tür bir gerizekalı. Tövbe ya. Oğlum no, ben Blue'ya mı gittim?
Evet.
La Blue'ları kesmişim, bir de yumurtaları yok diyorum. Şizofren gibi internet gitti zannettim ya.
Demek ki var.
Amık lavuğu. Mal adam. Bana yumurtanın önünü açtığın için sağ ol. Adam bildiğin yumurtasının önünü açtı lan bana.
Ben daha önce böyle setleniyorum falan filan. Bir set mi ya set?
Sorry bitch. Headshot. Lan. Adama dalga geçiyorum.
Headshot.
Adama dalga geçiyorum. Önde geliyorum. Shift basıp şey blok hit yapıyorum. Adam böyle <laughs> adam eğildi tamam mı?
Zeka.
Sonra bana vurmaya baş. Ana kanka. Kanka bir taba yeşile baksana. I am just Halit. I am just Ozan.
<laughs>
Abi adam blok hit yaparak geri doğru zıplıyor. Hack bekle oluyor mu? Oluyor. Ha pardon. Hey oğlum hiç yapmadığım için hack zannettim. Ne oluyor diyorum.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Kanka bak Jeopardy'si. Abi tab'a bastın çok garip he.
Evet yani ben
Kanka yine bir ara 180 FPS gördüm.
olabilir yani. Her zaman dediğim gibi posta çıkabilir. Helal. Ben öldüm. Ne yaptınız lan siz?
Hop.
Siz neyin kafasını yırtıyorsunuz lan?
Ha adamlar beni fark etmedi mi yoksa lol troll mü yapıyor?
Bence do don't it yapıyorlar.
The Long Hit. Play in Agario.
Agario videoları da gelebilir mi acaba?
Ve bu arada Agario için böyle bir kanal açacağız. Yani sadece Agario olacak. Ve bizim Agario kanalı ne?
Benim var şu an.
Tamam işte. Agario'da klan ismimiz Tev beyler. The Ace Win. Yok lan. The Ace War. Pardon. The Ace War. Yani kolay savaş. Yani açıklaması. Lan neden bu malı ne yapıyor? Camla kapamış ya. Allah'ın embesili ya. Oğlum bu ne lan?
Evet.
Kır şurayı.
Gel gel.
Piç misin oğlum? Kanka. Kanka level 2 ve full setsin. Kaç diamond lazım 3 level için?
25.
Oğlum bak gitmiş kendine hemen zırh yapmışsın. Mal mısın oğlum?
Hayır.
Bütün demiri diamondlarını veriyorsun.
Hayır.
Ya oğlum.
Kazma yapacağım.
Ve Umut. Allah'ım al, al şunları kanka, level bas hemen.
At.
Attım. Yürü. Lan bana gel. Yürü git lan. Yürü git. Ağzından salyalar akıyor ya.
Kanka kaç diyan var?
Oğlum kazma yapmaya gidiyorum.
Aa Umut! Taşak mısın?
Abi kazma yapıyorsun ya.
Ya oğlum mal mısın lan? Mal mısın? Özürlü müsün? Nesin? Versene diamondları.
Git sen. Sen bana ver Allah Allah.
Lan adam gelmiş. Allah'ım versene Umut.
Sen ver ben basacağım.
Nasıl bir özür? Ya oğlum şu adama uyuz oldum.
Ver.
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 Ver abi, gidip kendine set yapmışsın, sen vereceksin.
Oo.
Vah. Hah, adama gitmedi. Bekle. Basmayacağım ha. Gitmişsin full set olmuşsun hemen hayır gibi. 32 diamond lan, 32 diamond.
Sen de böyle şerefsizsin. 10 tanesini geri ver. Şaka yaptım ben.
Lan mal 32 diamond derken 32 diamondlar neden öyle şeyler yaptın anlamında. I just Halit, I just Ozan. Bunlar ha pardon lan, I just zannet.
I am just. I just.
S.A. Mal gibi diamond topluyoruz işte.
Allah Allah sen ne yapıyorsun?
Diamond topluyoruz dedim lan zaten.
Topluyor dedim ben öyle duydum yani. Ben öyle duydum. Tamam mı?
Tim Olah mı? Tim Olah mı? Tim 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 tim. Aga şu greenler dalga mı? O ne lan, full şey yapmışlar ya.
Obi obi.
Obi. Obi aynen, etrafında obi var ama güneş taşı koymuşlar. Ay ışık taşı, güneş taşı diyorum ya. Hemen full set olup gidelim.
I am just Halil. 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 Halil.
Halil diyor ya, Halil. I am just Halil.
Halil. Halil. Adım Halil. Ben ne lan? Tamam. Lan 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 bizim base'e geliyorlar galiba. Harbi kanka. Kanka düşüyordum abi. Arkamda adam var mı? Arkamda adam var mı?
Yok. Boş boşuna koştun o kadar ya. Maraton koştun.
Sana ne oğlum? Spor yaptım ben.
<laughs> Bizim diğer şey demir iron gold. Evet. Sonunda söyleyebildim.
Ne gold'da
Gold hala gold. Evet gold. Gold.
Adam gelmiş. Sen ne diyorsun?
Hiç daha yay almadan ok aldım. Ne kadar bir şeyim. Beyler diyaları verin, yay alacağım çabuk.
Kodumun embesili.
Allah aşağı düştüm.
Harbi mi?
Harbi.
Adam sana vurmadı ki.
İşte ben de önümü göremedim. Ters gittim.
Allah.
Buraya deri set atmışlar. Deri set giyeyim ben.
Ben attım. I'm level up gold. No you please. No guy please. I need one. Adamı trollüyorum şu anda. Hah, git bakayım. Kanka yay alayım mı ya? Yoksa söylediğim gibi gold'u mu basayım? Bence gold'u basayım. Dur bakayım. Yay alsam. Yay alsam basabiliyor muyum? Basabiliyor muyum? Evet, basabiliyorum. Oh yeah. Umut.
Lan lan.
Oğlum netin gitti zannediyorum. Adam gibi konuşsana.
Lan operasyon yapıyordum abi, ne
<laughs> Kanka şey. Ajan X.
yapacağım?
Ajan. Come on everybody. Sesi kısar mısın kolon?
Ne?
Kolon sesini.
O. İyi mi?
İyi. Oba. Bir tane kazma alıp gideceğim böyle. Full set oldum zaten. Daha şeye gerek yok. Yay da aldım, yumruk bir. Oh yeah. Şimdi geleni oklayacağım. Vere ok, vere ok. Aga vere dal ya, vere. Hiç sadece vere dal.
Nerede?
Hop. Aga bekle bekle bekle. Şu an ben full tamamen set oldum yani tamamen.
İşte ben set olunca kırıyorsun.
Abi ama oğlum Iron 2 leveldi. Yaptığın şeyler 32 şey değerinde bak düşün. Yani onun levelin oğlum bizim takımdaki adam uyuz oldum. Aga çık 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 çabuk çık. Çık.
Blok yok.
Çık. Mal adam. Oğlum Türk zannettim lan. Ama gerçi Türkler öyle mallıklar yapmaz.
Yani aslında. Yani sen ben bu kadar pro olunca yani. Hani.
Aga full iron'ı aşağı düşürüyordum neredeyse.
Umut yay alıp gelsene aga.
Ben yay yapamam abi, uğraşamam. Uzun süre.
Abi 12 diamond'ın neresi uzun sürer? Abi leş gibi okladılar. Vurdum bir tanesini. Abi okum azaldı. Hadi bunların ikisinde de cape var aga.
Hadi be. Sen daha diamond olunca yay yapayım. Olağanüstü yay gücümü kullanacağım bak.
Allah'ın üstü. Ben adamların oklarını topluyorum. Ne kadar fakirim. Aa düştü. Ya abi bunlar düşmüyor hiç. Aa attım galiba. Abi adam at düşmüyor. Düşmüyor. Arkasını kapadı. Bekle bekle. Koru beni, koru beni, koru beni. Geliyorlar mı? Bakıyorlar mı?
Bilmiyorum.
Geçtim aga. Base'lerin oraya geçtim. Base'lerine girdim aga. Base'lerinin içine girdim. Base. Kaçıyorum ama. Abi düştü.
Geri zekalı.
Piç Ozan. Kalk bir taktik deneyeceğim. Abi sen onu oradan oyalasana hiç gelemesin bak. Ama hiç gelemeyecek ya, tamam mı? Koruyacaksın mı?
Ne koyacağım oğlum ben onu anlamadım.
Hayır, orayı koruyacak mısın? Ona göre gideceğim.
Korurum ama 21 okum kaldı yani o tarz şey şeyim yok.
Yani bunu boş sıkma diyeyim. Boş sıkma, sadece adamlar geldiğinde sık. Kanka bizim tam yanımızdalar ya, yandan gideceğim. Var ya adamlar şu an beni hiç takmayacak biliyor musun? Ben de gideceğim gayet güzel bir şekilde. Deri set bile almadım. Keşke deri set alsaydım. Deri set.
Benim hiç sesim
Abi 200 FPS gördüm.
Ve harbi ya bilgisayarım çok iyi değil. Harbi ilk defa 200 FPS gördüm lan.
Yes, adamı aşağı attım.
Hangi adamı? Deri set.
Neyse.
Adam beni gördüyse var ya.
Yok, oyalıyorum.
Kanka ok sallama, sadece ortaya gelenlere salla. Beni fark ettiler mi? Lag girdi.
Şu an hiçbir şey yok. Lan aşağı düştüm.
Embesil.
Evet.
Embesil. Embesil.
Aç.
Sensitivity aç kanka. Aga base'lerindeyim galiba.
Hadi. Kırabilecek misin kanka?
Evet aga. Sus, sessiz ol. Sessiz ol aga.
Acele mi yapayım?
Aynen aga. Şşş. Ajan X Power.
Helal. Ben o zaman direkt alıyorum.
Dal aga dal. Tecavüz et. <laughs> Kanka Ajan X Power. Ve hop. Hop şunu da al. Lol. Abi adam obsidyen yapmış. Bir tane kırdım. Ve gitti. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Burada. Oh. The Hex. See you lan. <laughs> Adam SG lan yazdı. Aa bize geliyorlar. Kanka bize geliyorlar. Kanka dal adamlara.
Kanka geldiler.
Ben ne diyorum?
Yetişemedim. Yetişemedim, geldiler. Ok manyağı yapıyorlar. Bizim adamlar.
Bizimkiler mi?
Hayır, bizim adamlar. Oha ya.
Aga bekle. Ay, deri set aldım. Jastalit gel bakayım buraya. Ah kırıyor. Kırıyor. Uçurdum adamı. Adam uçtu. İki kere koydum, adam uçtu. Za. Abi nasıl bitmedi?
Aynen Kozan var bir de.
Ha. GG.
Lan öldüm.
Evet. Ne?
Öldüm kanka.
Boş elle.
Evet.
Evet beyler, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ha gel şurada bitirelim.
Nerede? Ha.
Gel.
Gel bir tane bende küblet midir nedir ondan geldi bana. Onu da açalım mı istersen?
Tamam aga. Beyler şimdi kübret açıp videoyu bitireceğiz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Evet hadi kübreti açalım.
Hadi böyle.
Ben de açacağım. Ben de açacağım bir tane. Gel. Açtım.
Gel aga aç sen de. Aga şey çıktı.
Ayakkabı geldi.
Kadir Sungur mu? O ne lan? Kadir Sungur diye bir adam açtı galiba. Aynen. Çık aga.
Bakalım.
Kim açtı bunu? Ha tamam ben. Germany Head geldi.
Video bitti mi?
Hayır aga, bitirmedim daha. Bakayım German Head kullanılıyor mu?
Tamam. Kanka bak.
Evet beyler, German Head kullanılıyor.
Benimkine bak. Tamam. Bekle bakayım.
Aa, <laughs> bana geldi kanka. Pink Chest Beat geldi.
Ya bana niye gelmedi ya? Ben
Ben açtım senden önce, dur. Ve şu kıyafetler, Pink Chest Beat nerede? Açılmadı daha.
açtım. Açtım. Ya. Apple Hat verdi.
Apple etme. <laughs> Ezik.
Her neyse.
Red Helmet. Red Helmet'i giy tekrardan.
Videoyu bitirdin mi?
Yok öyle bitirmedim. Gel hemen bitirelim bir daha. <laughs> Bir daha geçiyorum. Neyse beyler, sonraki videolarda görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın.
Evet. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Bay bay.